Tırman, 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 tırman.
Aa.
Tabağı da onun için iti, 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 bak.
Aa.
Böyle parkuru gördük tamam mı?
Aa.
He.
Aa, bu da benim.
Evi arkadaş, biz evimize gideyim de aa düştüm evimize gideyim hadi. Burada evimize gittik. Tamam.
Ben kitap okudum. Ne varmış? Bir yapmasak da varmış.
Allah. Aa,
Ya, ya, ya.
Mandi.
Ya.
Evet şöyle.
Anne.
Bak, Şimdi ben parkuru yapayım. Birisine.
Niye öyle yapıyorsun? Çok komik. Al bir daha yap. Çok komikti ya.
Ya arkadaşımız uyan. Uyansana kapıyı aç bana. Köpek arkadaşımız açsana kapıyı.
Ay.
Ama odanız çok dağınık oynuyorsunuz. Yerlerde hep oyuncakları yıkmışsınız.
Desene.
Çok dağınık değil mi Hasan Talha bu oda?
Desene. Desene. Desene.
Tamam.
Duymuyorsunuz.
Duyuyorum.
Duyuyorsunuz mu?
Evet.
Hadi. Evini benim evimi desene.
Seni evine davet ediyor.
Hadi. Makyaj yapayım da.
Biraz Ya ben erkek arabasıyım ya. Neden makyaj yapalım?
Ben makyaj yapacağım dur.
Macima evi de kimse Hut.
Ben makyaj yapacağım tamam mı arkadaşlar?
Ha, tamam. Ben de başındayım.
Ben yemek yiyeceğim ya.
Arkadaşlar ya.
Çok şekerli.
Sonra da ama sonra geleceğim.
He.
Ona sesi verdi bana.
Ay. Gitmişsin.
Good.
Ve
Tamam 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 tamam.
Hala bir boya baktı geliyor. Hı? Aa, buradan cama çıkmıyor ya. He. Hı hı. Hı hı.
Tamam yukarıya çıkmak zamanı dedi. Bunu yapacaksın benim yukarıda. Tamam.
Hı. Yam yam.
Anne bunu artık ben
Bakayım senin yüzüne ne var? Ya sen kahvaltı yaptın yüzünü yıkamadın mı?
Kardeşim sayayım. Ne?
Evet sararlı ekmek yemiş bu sanki.
Evet sayayım pek yedim.
Aa yüzünü yıkamamışsın ama. Yüzün duruyor Mihrimah. Saralleli Mihrimah. Ya sen bu saralleyi yiyince niye yüzünü yıkamıyorsun?
Köpek!
Niye? Niye?
Köpek ben köpek ben kapıyı kilitledim diyebilecek misin?
Çekiyorum şu an senin saralli yüzünü.
Ay benim uykum geldi.
Uykusu gelmiş.
Ne? Odama istemiyorum.
Hadi siz oyuna devam edin ben gidiyorum.
Kanka bana onu unutmayın. Bye bye.
Kalem çalmayı unutma. Ya katmayı unutma. Yeni videoda biz biz
Kanka unutmayın.
Hadi bu sefer balonlara su dolduracağız onlarla oynayacağız.
Tamam.
Tamam. Sa balonlarına.
Yeni bir Bayana.
Tamam.
Renking çok güzel.
Evet, evet.
Renking çok güzel.
Evet.